Elke dag dat ik de haven niet heb kunnen zien, is voor mij een verloren dag. Lopend langs de kade waar een visser mij begroet in dit dorp.
Merhaba güzel insanlar, e, rehberimim ben. E, bu videomda sizlere Benelux turlarında ziyaret etmiş olduğumuz Hollanda'yı tanıtmaya çalışacağım. Hollanda tabii e, tarihi çok eski çağlara kadar dayanan önemli bir coğrafyanın üzerinde bulunuyor. Avrupa'nın kuzey tarafındaki Kuzey Denizi kıyısına yerleşmiş olan önemli bir e, ülke konumunda bulunmaktadır. Tabii ki Hollanda topraklarına baktığımız zaman e, milattan önceki çağlardan itibaren Cermen halklarının burada yaşamış olduğunu görmekteyiz. Frizler dediğimiz halklar, daha sonra Batavyalılar gibi toplumlar yaşıyor. Daha sonraki süreç içerisinde ise Romalıların bölgeye gelip yerleşmiş olduğunu görmekteyiz. Ve ardından yine baktığımız zaman Roma'dan sonra bölgede yeni yerleşimlerin ortaya çıkmış olduğunu görüyoruz. Saksonlar, Franklar gibi e, halklar buraya yerleşerek burada yeni devletler kuruyorlar. Frank Kralı Charlemagne'ın kurmuş olduğu Karolanj Hanedanlığı sonrasında bu e, devlet parçalandıktan sonra üç tane ülke karşımıza çıkmış oluyor. Bunlardan bir tanesi Fransa, diğeri Hollanda ve Almanya dediğimiz ülkeler Karolanj Hanedanlığı'ndan ayrılmış olan ülkeler olarak görmekteyiz. Hollanda tabii ki bugünkü ismi aslında baktığımız zaman iki farklı isimle çağrılmış olduğunu görmekteyiz. Nederland ve Hollanda. Ülkede iki büyük eyalet bulunuyor. Kuzey Hollanda ve Güney Hollanda olmak üzere iki eyaletin toplamında yaşayan insanlara e, Hollandalılar denilmektedir. Eyalet dışında kalan belli bir parçası ise Nederland olarak ifade edilmektedir. Bugün ülke toprakları açısından e, baktığımız zaman kırk bir bin beş yüz kilometre kare toprağı bulunan bir ülkedir. Toplam nüfusu on yedi milyon üç yüz bin kişi bu ülkede yaşamaktadır. Başkenti ise Amsterdam'dır. altı yüz seksen üç bin kişi de Amsterdam'da yaşamaktadır. Ülkenin ikinci büyük şehri ise Rotterdam şehri olarak karşımıza çıkar. Daha sonradan ise Lahey dediğimiz aynı zamanda idari merkezinde bulunmuş olduğu, e, şehir, üçüncü büyük şehri olarak ifade edebiliriz. Ülkenin tabii ki resmi başkenti Amsterdam, fakat ülkedeki bulunan elçilikler, konsolosluklar, parlamento binası, idari konsey, Hollanda konseyi gibi, e, Dünya Adalet Divanı gibi, Uluslararası Adalet Divanı gibi bütün yapılar Lahey şehrinde bulunmaktadır. Diğer bir adı Lahey'in ise Den Haag şehri olarak da karşımıza çıkar. Ülkenin aslında yönetilmiş olduğu nokta Den Haag dediğimiz şehirden, e, yönetilmektedir.
Hollanda'nın tarihi geçmişinden Karolenj Hanedanlığı'na kadar bahsetmeye çalıştım. Fakat bundan sonraki süreç içerisinde ise Orta Çağ'dan itibaren Hollanda'nın hızlı bir şekilde deniz ticaretiyle gelişmeye başlamış olduğunu görmekteyiz. on altıncı yüzyıldan itibaren İspanya kralları tarafından Hollanda toprakları yönetilmeye başlanıyor. Bu süreç içerisinde ise İspanya'da yaşanmış olan, e, göçler nedeniyle İspanya'da yaşayan zengin Yahudi tüccarlar Hollanda'nın bulunmuş olduğu yere göçüp geliyorlar. Diğer bir taraftan ise Avrupa'daki en büyük Hristiyan mezheplerinden bir tanesi Protestanlık mezhebidir. Bu Protestanlık mezhebine mensup olan bazı kişiler ise ve bunlar zengin kesimler, onlar da on altıncı yüzyılda bugünkü Hollanda topraklarına gelerek Hollanda'da hem, e, bilim açısından hem ticaret açısından büyük bir zenginliğe kavuşuyor. Daha sonradan deniz aşırı ülkelere ise seferler yapmaya başlıyor Hollanda. Öncelikle Amerika kıtasının bulunmuş olduğu kısma doğru sefer yapıyor ve burada New Holland ismindeki ilk şehri kuruyor. Daha sonraki süreç içerisinde bakıyoruz ki Hint Okyanusu'na doğru ulaştıklarını görmekteyiz. Bugünkü Endonezya'da dahil olmak üzere bu coğrafyalara fethettikleri ve sömürgeleştirdiklerini görmekteyiz. Hatta Endonezya gibi ülkeler Hollanda'nın bir sömürgesiydi. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra ise bugünkü bağımsızlığını kazanan Endonezya ülkesi öyle ortaya çıkmıştı. Tabii ki ülke nüfusu çok fazla kalabalık gözükmese de yine de ülkenin önemli şehirlerinden bir tanesi başkent olan Amsterdam. Amsterdam şehri e, kanalların, kanalların üzerine kurulmuş olan bir şehir. Daha doğrusu küçük küçük adacıkların üzerinde köprülerle bağlanarak oluşturulmuş olan büyük bir şehirden bahsediyoruz. Zaten Hollanda ülke olarak baktığımız zaman üç büyük nehirin parçalamış olduğu topraklardan oluşan bir e, yapıya sahip olduğunu görmekteyiz. Amsterdam şehrinde ise bu şehri kurarken yaklaşık olarak on bir milyon kazık çakılarak nehir yataklarına veyahut da bataklıklara bugünkü taş binalar öyle inşa edilmiş. Toplamda altı bin sekiz yüz tane taş bina olduğundan bahsedilmekte ve bu binaların bir kısmı turizme açılmış vaziyette. Genelde dış cepheleri dar dar yapılmış olan binalar karşımıza çıkmaktadır. Amsterdam'ın merkezi ise Dam Meydanı dediğimiz meydandır. Tabi Dam Meydanı'na çok yakın mesafede tarihi tren istasyonu binası, Aziz Nikolas Kilisesi gibi kiliselerde turistlerin en çok ziyaret etmiş olduğu noktalardır. Dam Meydanı'nda ise hemen eski Kraliyet Sarayı veya Amsterdam Kraliyet Sarayı dediğimiz saray. Ee, onun dışında yine Yeni Kilise en çok dikkatimizi çeken yapılardan bir tanesi. Madame Tussauds Balmumu Heykel Müzesi ve aynı zamanda Ulusal Anıt dediğimiz İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybedenleri anmak için yapılmış olan anıt da bu Dam Meydanı'nın bulunmuş olduğu alanda bulunuyor. Dam Meydanı'nın paralel sokaklarında ise turistlerin en çok ziyaret etmiş olduğu caddelerdir. Buralarda çok sayıda e, tekstil mağazalarından hediyelik mağazalarına kadar birçok e, mağazaların bulunmuş olduğu caddedir. Aynı zamanda restoranların da bulunmuş olduğu alanları da oluşturmaktadır. Aynı caddelerin sonuna doğru devam edildiği zaman ise meşhur çiçekçi pazarı veya çiçek pazarının olmuş olduğu yere gidilmektedir. on yedinci yüzyıldan itibaren çiçekçi pazarı oldukça gelişmiştir. Bugün dünyada belki de en çok çiçek tohumu veyahut da lale tohumu satan, e, ülkelerden bir tanesi de Hollanda olarak karşımıza çıkmaktadır ki turistlerin mutlaka ziyaret etmiş olduğu önemli noktalardan bir tanesidir. Tabii Hollanda, Amsterdam özellikle müzeleriyle de çok ünlüdür. Müzeler Meydanı dediğimiz meydanda çok önemli müzeler bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Ulusal, e, Müze dediğimiz müze, tarihi bir müzedir. E, hemen onun yakınında ünlü ressam Van Gogh Müzesi bulunmaktadır. Ve Modern Sanatlar Müzesi gibi müzelerde bu müzeler meydanının bulunmuş olduğu alanda karşımıza çıkıyor. Tabii ki Van Gogh'dur, Rubens gibi, e, önemli ressamların eserleri hem Ulusal Müze'de hem de Van Gogh Özel Müzesi'nde, e, sergilenmektedir ki mutlaka gruplarla, e, uğranılması gereken önemli noktalar olarak karşımıza çıkıyor. Amsterdam'da aynı zamanda çok sayıda kanal bulunmaktadır. Bu kanalların içerisinde üzeri camlı kapalı olan tekneler bulunmakta ve bunlarla da tekne turları gerçekleştirilebiliyor ki bu zaten Amsterdam'da yapılacak olan en önemli aktivitelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir ziyaret ettiğimiz noktalardan bir tanesi Amsterdam'a yaklaşık bir kırk beş dakika bir saat uzaklıkta bulunan Marken ve Volendam kasabalarıdır. Marken kasabası öncelikle ziyaret ettiğimiz noktalardan bir tanesi. Geleneksel, e, Hollanda masal evleri diyebileceğimiz tek katlı çatılı, e, yapıların ve rengarenk binaların bir arada bulunmuş olduğu önemli bir kasaba. Turistler tarafından ve gruplarımızla en çok ziyaret ettiğimiz noktalardan bir tanesi. Gerçekten fotoğraf çekmeyi sevenlerin uğrak noktalarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Masal gibi insanları büyüleyen önemli bir kasabadır Marken kasabası. Buraya yine çok fazla uzakta olmayan, e, Volendam kasabası bulunmaktadır. Volendam kasabasına giderken mutlaka ki uğradığımız yerlerden bir tanesi peynir müzesidir ve aynı zamanda yöresel peynirlerin satılmış olduğu fabrikalardan bir tanesine uğruyoruz. Çünkü Hollanda hayvancılık konusunda gerçekten gelişmiş, peynir üretimi konusunda gelişmiş olan bir ülkedir ki bu kültürleri de orada vardığımız zaman mutlaka tanımaya çalışıyoruz. Volendam yolu üzerinde ise yine yel değirmenlerini mutlaka ki gruplarımıza gösteriyoruz. Yel değirmenlerinin aslında yapılış amacı Hollanda'nın genelinde ve Amsterdam ve çevresinde tamamen kanallar bulunduğu için Kanallardaki su seviyesini dengelemek için yel değirmenleri yapılmış. Yani yel değirmeninin çevirmiş olduğu çarklarla kanallar açılıp örtülerek böylelikle su seviyesi ayarlanabilmiş. Dünyada deniz seviyesinden aşağıda toprakları bulunan ülke Hollanda'dır. Zaten Fransızca'da Pays-Bas yani alçak ülke anlamına da gelen isim Hollanda için kullanılmaktadır. Hollanda'nın en yüksek tepesi üç yüz yirmi iki metredir ki bu gerçekten çok ilginçtir. Çünkü Hollanda tamamen düz bir araziden oluşmaktadır. Bu düz arazi ise insanların yaşamını, kültürünü de etkilemiştir. Bugün Hollanda'da en çok kullanılan ulaşım araçlarından bir tanesi bisiklettir ki şehrin ve ülkenin dört bir tarafında mutlaka ki bisiklet yollarını ve bisikletleri görüyoruz. Volendam şehri ise veyahut da kasabası ise gerçekten güzel bir kasaba. Hemen Kuzey Denizi'nin kıyısında kurulmuş olan bir kasabadır. Burayı ziyaret ettiğimiz zaman denizde de kıyısı bulunduğu için restoranlarda özellikle Kuzey Denizi veyahut da okyanustan avlanmış olan balıklar ve deniz mahsulleri restoranlarına mutlaka uğramak gerekiyor. Açık büfe şeklinde gönlünüzle seçebileceğiniz deniz mahsullerini alarak bunların tadına bakabiliyorsunuz. Bir de Hollanda ile ilgili her türlü hediyelik eşyayı da bulabileceğimiz bir yerdir. Volendam kasabası Hollandalıların meşhur tahta ayakkabıları dediğimiz ayakkabıları da buradaki mağazalarda satılabiliyor. Hatta bazı mağazalarda bunların nasıl üretildiği ile ilgili küçük bir atölye çalışması da yine yapılmaktadır. Hollanda deyince tabii ki dünyanın önemli liman şehirlerinden bir tanesi de bu ülkede bulunuyor. Rotterdam Limanı gerçekten Avrupa'nın en işlek limanı olma özelliğini taşımaktadır. Bir de Hollandalı denizcilerin Amerika kıtasını keşfetmek üzere yola çıkmış oldukları şehir Rotterdam şehridir. Rotterdam'da gezilerimiz esnasında uğramış olduğumuz Rotterdam limanının bulunmuş olduğu alan aynı zamanda yine kübik evler dediğimiz evler de en çok ziyaret ettiğimiz noktalar arasında bulunuyor. Rotterdam ve Lahey arasında bulunan Delft şehrine de uğruyoruz. Delft şehri Hollanda'nın en çok seramik ve çini üreten şehri olarak karşımıza çıkmaktadır. Eski çağlarda Hollandalı denizciler Çin'den seramikleri getirmekteymiş. Fakat daha sonradan beyazımsı mavi dediğimiz yani deniz mavisine yakın bir renkte ilk seramikleri Hollandalılar burada üreterek yaklaşık yirmi kilometrelik bir kanal üzerinden e, Rotterdam şehrine taşıyıp daha sonradan bunları dünyanın çeşitli ülkelerine pazarlayarak zenginleşmiş olan önemli bir şehirdir Delft şehri. Lahey ise önemlidir çünkü Lahey dediğimiz zaman Dünya Adalet Divanı aklımıza gelmektedir. Avrupa ve hatta işte Dünya Ceza Mahkemelerinin bulunmuş olduğu alanlar Europol gibi polis teşkilatının da merkezinin bulunmuş olduğu yerdir. Lahey. Mutlaka ki gezilerimiz esnasında bu şehirleri ziyaret ediyoruz. Hollanda e, tarihiyle, kültürüyle son derece gelişmiş olan e, bir ülkedir ki bu Benelux turlarımız içerisinde önemli e, ziyaret ettiğimiz ülkelerden bir tanesini oluşturuyor. Çünkü Benelux kelimesini ayırdığımız zaman Belçika, Nederland yani Hollanda ve Lüksemburg üç tane ülkeyi kapsamaktadır ki bu üç ülkeye ilaveten de Fransa'yı da bu gezilerimiz esnasında ziyaret ediyoruz. Ee, bu videomu e, tamamlarken bir sonraki e, ziyaretimizi Belçika'ya yapacağız. Sonraki videomda sizlere Belçika'yı tanıtmaya çalışacağım.
Mijn Volendam.